Herkese yeni bir videodan daha selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün üretim diyarına yeni gelmiş olan zombi savaşını deneyeceğiz. Bu yeni gelmemiş olabilir belki de çok yani eskiden, yani bayağı eskiden, çok eskiden de gelmiş olabilir. Hatırlamıyorum, ben şahsen şimdi gördüm. Arkadaşlar şimdi onu deneyeceğiz. Yani bu kıyafetle uyumlu oldu böyle. Şey neydi, ne derler? Hapishane kaç. Ha ne derler lan ona? Hapishane kaçağım der. Ha işte hapishane kaçaklar vs zombiler arkadaşlar. Şimdi öyle bir şey yapacağız yani. Arkadaşlar bizim Free Fire'da çektiğimiz filmlerin yenisi gelecek. Şu an adam bulmaya çalışıyoruz. Bu arada yakında da soru cevap istiyorsanız bak yazın yorumlara, soru cevap yapacağım. Siz sormasanız da gerçi ben her türlü soruları cevaplayacağım. Arkadaş listemi de boşalttım arkadaşlar bir gün. Yani daha boşaltmasam bir sürü kişi var ama. Oha, bol bol eklemişim. Bir dakika lan, şu arkadaşı bakayım, bu hatırlıyorum gibi. Gibi gibi. Neyse arkadaşlar, şimdi modumuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada ben bir tane bunun videosunu çektim. Bundan aldım. Video yükleniyor şu an. Dün çektim de bugün yükledim. Arkadaşlar bu vücudu veya o takla ifadesini almayacağım ikisinde. 300 elmas biriksin. Yani ne gerek vardı? Belki daha güzel bir şey gelir. Yani ben bir de şuna biriktirebilirim böyle bir. Dur. Ben şu şortu çok beğeniyorum. Bakayım kaç elmas? Nerede? 300 elmas alınabiliyor arkadaşlar. Vallahi 300 elmas alınıyor beyler. Beyler bekleteceğim ben ya. Ne kadar istekli olsa adam da Ama beyler bu üstümdekiyle olmadı ha. Hani bu setimi de hiç çıkarmayacağım için diyorum. Gerçekten çok değerli bir seti. Ayakkabı zaten hiç çıkarılmaz da. Ayakkabıyla uyumlu da bundan uyumlu değil gibi. Bilmiyorum arkadaşlar vallahi. Ama şu göz boyasını kesin al. Yani o bunları kesin almam lazım da çok güzel arkadaşlar. Bir maskeyi çıkartayım da göstereyim size. Dediğim gibi bunlar videosu da yolda. Çok güzel bir göz. Böyle daha böyle parlak bir kırmızı göz olsaymış daha güzel olurmuş. Neyse arkadaşlar şimdi kanala abone olup like attıysanız videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar başladık. Şimdi silah seçecekmişiz buradan. Bir tane seçtim öyle bir şey. Şimdi bir yerin içindeyiz. Ben modu denemedim daha önceden tabii ki. E şimdi ne olacak yani? Ne olacak? He, hiçbir şey yok. Kafana açıkta zombi mi gelecek? Ne olacak? Anlamadım ki. Ananı satayım, bu ne?
Lan zombiler gelmiş ya lan. Aa, kaç kaç. Abo buradan da gelmiş. Aa, yer var burada. Çık bakayım. Aa, çıkılıyor. Aa, buradan alabiliyorlar mı? Aa, birbirinin üstüne çıkarlarsa alabiliyorlarmış. Gidin lan. Ya arkadaşlar bunları böyle öldürürüz ya. Biz karamsar. Beyler bu videonun altına yargı dağıtmam times. Karamsar anam anam ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Hocam tamam şaka yaptım. Gelin lan hepinizi alırım lan. Hadi lan gelin lan gelin lan. Ya beyler siz bir arkadan bir önden bir sıkıştırma hepinizi yerim lan. Tamam abi şaka yaptım ya. Beyler bizim burada karakter. Lan hayvan oğlu hayvanlar atmayın lan şunlara şu böceklerinizi kopçuklu ana. Hayırdır oğlum size katanayla da alırım ha. Anamın lan keserim kelleyi. Beyler yargı dağıttık. Yargı dağıttık yani. Buna yargı dağıtmadık demiyorsanız. Lan siz kimsiniz? Katanayla Katana Times. Ha, istediğiniz atın oğlum. Ha geldiler. Beyler bunların içine katanayla dalmamız yok mu? Beyler buraya alırsam bir like falan bekliyorum ya. Ya şu atanlar hocam ah be. Aa yeniden doğabiliyormuş. Beyler hayırdır sıkıntı mı var yani? Ne oluyor ya? Ya şu geri zekalılar bir ölse. Ya siz ne ya ne lan? Şey mülteci gibi geliyorsunuz. Oğlum bir yurdun lan. Bir gidin lan yurdunuza. Kendi ülkenize gidin lan. Ya beyler bunlar böyle olmayacak. Gelsinler. Gelin lan. Gelin lan hepinizin kellesini alıyorum. Hadi gel. Gel. Anam anam anam. Beyler zombi gelmiyor ki. Bunlar korktu mu? Ne oldu şimdi? Ne oldu yani? Ya sen hangi köpeğin ülkesisin? Bitti. Bu kadar kolay mıydı lan? Çarpılmayın arkadaşlar zordu. Ya ben uzun silah almak istiyorum ama bunu da bir ihmal etmeyelim arkadaşlar. Bunları bir alalım. Round 2. Oo. Oo, bura biraz haşmetliymiş arkadaşlar. Böyle biraz daha para biriktirip 1800 falan istiyor ya. Hocam! Adamlar dibimde. Bu ne lan? Bunlar ne lan? Hocam bu ne? Tank gibi adamlar tank sürü olarak özel hareket olarak gelmiş. Aa bunlar hemen ölüyormuş lan. Çok da bir şey değilmiş benim. Gelin lan. Beyler buraya alırım. Alırsam çok efsane bir şey olur. Oğlum yiyorsa kalkanlarınızı çıkarın gelin lan. Hadi ben de sizin arkanızdan vuracağım. Ne olacak? He?
Patlayın lan. Dombikler. Heh. Şu arkadaşlarınıza zarar vermeyi öğrenin. Tamam, bu da gitti. Bir. Buranın içine böyle dalıyorum. Var mı bir like ya? Yani buranın ya şu hayvan oğlu hayvan. Ah, ah. Ben kaçıyorum abi, ben onlardan değilim. Kaçın. Ya burada kit falan sınırsız olsaymış. Hocam bir durun, bir kit bastırın hayvan oğlu hayvan. Gel lan, gel lan. Ha, gel lan, ne yapacaksın lan? Ha. Orion'u bastırmayın bana. Aa, seçemiyorum lan. Beyler Orion falan bir şey seç. Oğlum bunlar bir şeyler gönderiyor. Ne oluyor lan bizimkiler? Helal lan bizim. Ya şu arkadaşlar bir ölürse herkes ölecek de. Tamam, bunları öldürdüm ben ya. Bir şey yok bunlarda. Şimdi hepsi bana gelecek değil mi? Aynen öyle. Ya siz hiç arkana dikkat et dememişler mi size? Öğretmemişler mi bu işi? Ha? Lan gel lan. Senin o şeyin bana ne sökmez sökmez. Beyler şöyle bir çok güzel Scar falan alabiliyoruz. Scar yapıştırıyorum. Adamları yanıma yaklaştırmıyorum arkadaşlar. Yani buradan yaklaştırın. Oo, hepsi burada. Tara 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 tara. Hadi be Scar, seni göreyim baby. Beyler bunlara böyle yaklaşılmaz. Bunları arkadan böyle hücum hücum sıkacaksın. Beyler artık biraz bizimkiler de ya MP40'ı Zafer bitirdik. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ya böyle her el bitirdiğimizde falan da para verse ya. Devam mı ediyor lan? Tamam. Oğlum bu ne ya? Hiç güzel bir yer gel. Aha bir şey var lan. <laughs> Burada beni görürler mi beyler? Lan bu ne? Bu ne iğrenç bir şey. Allah göstermesin. Allah göstermesin. Boss geldi. Anam ya. Beyler bu çok zor. Bu ne lan? Ne oluyor hocam? Lan bu it oğlu it ne? Abi şaka yaptım abi. Allahu Ekber. Aa bu ölüyor lan.
Aa! Hepiniz gelin lan. Yapmıyor musunuz? Beyler bu suya alan böyle rakip ister, anlıyor musunuz yani ananın? Yani bu gel lan. Hayır bu kim lan? Bekle Arox dur ya. Burada adamlarla dövüşüyor ki siz bize daha istek atıyorsunuz. Geber lan. Anam. Zombi iti. Ne? Başımıza adam mı oldun lan sen? Bak tam zıplarken çaktım ama. Ha çakamamışım. Rahat olun beyler. Uzaklan. Aa kafam atlıyor. Hoş geldin bebeğim. Gel gel. Ha, sen kimsin lan? Ya senin canını nasıl bitireceğim? Aa 2x kalmış. Öldü lan. Geberdi geberdi. Canı çok çabuk gidiyormuş oğlum bunu. Aa geberttik lan. Ne oldu lan Suriyeli fok balığı? <laughs> Beyler bunu 5 dakikada bitirdik oğlum. Bunda bir şey yokmuş. Bura bayağı karışık olacak gibi geliyorum. O yüzden makyajımı çekiyorum. Biraz da tabii ki kit depoluyoruz. Kit önemlidir. Uzun zaman sonra böyle eğlenceli videolar görmek seviliyorsun. Böyle görmek şans arkadaşlar. Beyler ben bunları magyediyle ağlatırım lan. Oha lan bunlar çok normal. Normalde zombi modunda bunlar hayvan gibi bizim anamızı ağlatıyor da şimdi yok lan. Oha kombolu vurdular lan. Naştan yazar bir ana. Beyler hepiniz gelin, hepiniz gelin. Gelin ama azar azar gelin. Beyler şu grubun içine gireceğim. Ah öldüm. Hedef ben miyim oğlum hedef? Hepsini temizledim lan. Hedef ben miyim oğlum hedef? Ha? Hedef benim lan, hadi lan. Hadi lan hedef benim lan. Hadi lan bana öldüremeyen adam değildir lan beni. Tamam beyler öldürmeyin, çaktırmayın. Ben öldüremeyen adam değildir aslanım. Altta yine sürüngen bir fok balığı var ya. Ah be sıkamadım. Ya sen ne sürüngenin değişik bir şeysin lan. Çiftleşiyorsunuz mu oğlum, ne yapıyorsunuz? Ya şuraya bir açılmasa. Alttan Suriyeli fok balıklar çıkıyor. Bir yerden bilmem bir şey çıkıyor. Zafer. Eğer böyleyse bayağı kolay aslında. Çok zorlayan bir el yoktu ya. Böyle daha kolay. Öyle. 40 bin mi? Bura nasıl bir yer? Bura bayağı açık bir yer arkadaşlar. O zaman bayağı bir kit depolamamız lazım. Bayağı büyük bir şey olacak. Bunlardan da depolayalım bakalım ne oluyor? <gasps> Bu ne?
Hocam bu ne? Bu ne? Bu ne? 39x mi? Bu ne lan? Şeytani. Şeytani hayvan. Şeytani hayvanlar gelin buraya. Ha! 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 Sen deliysen ben de deliyim ulan. Tamam tamam, bir şey demedim ya. Hayır hayır. Aa, öl lan. Tamam abi, o tekmelerin bir şey yaramıyor artık anla. Ne lan uçan kaçan bir şeysin lan ananın. Ya bak bu gelirken bu hayvan oğlu. Aa, buna bir şey oldu. Hayvan oğlu hayvan çıldırdı. İkiniz tek tek gelin beyler. Tek tek gelin ya. Tek tek gelmeye yetmiyor mu oğlum? Beyler hepsiyle ben savaşıyorum. Tüm Ruslar benim. Herhalde bunların ikisi birleşik ya. Oğlum bir salın artık. Nefes aldırmıyorlar ya. Yeter lan. Yeter lan. Oğlum sen de bir köpeklik yapma da yürü git ya. Aa! Aa! Geberin artık lan. Geberin, geberteceğim ulan sizi, geberteceğim. Geberecek. Geberdi be, yes be. Aldık beyler, aldık. Daha bir el daha varsa ebesinin nikahı. Zafer değil mi boya? Değil mi? Boya değil mi? Ne oluyor? Ne oldu? Elim sen... Ne oldu şimdi? Ha, oh be korktum. Arkadaşlar 240 gül. 209.228 hasar. Ve bu arkadaşlarla aramda bak bak. Bundan bu 25.000 yapmış. Ben onun neredeyse 200 katı falan yapmışım yani.
Çok efsane bir şeymiş. Bunu denenir. Buna böyle ekip falan toplayıp deneyin arkadaşlar. Falan toplayıp deneyin. Hayvan gibi bir video çıkar. Neyse arkadaşlar, buna ekipten gelmesini istiyorsanız veya sizden gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Şimdilik seviyorsunuz. Baralar biraz fazla mı like istiyorum ne? Neyse arkadaşlar, gönlünüzden ne geçerse. Şimdilik bay bay.